Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uygun bir tencereye yarım su bardağı yıkanmış pirinci alalım ve üzerine iki su bardağı su ilave edelim. Ocağımızı orta ateşte açalım ve tencereyi ocağa yerleştirelim. Ara ara karıştırarak pirinçler suyunu tamamen çekip yumuşayıncaya kadar pişirelim. Haşlanan pirinçlerin üzerine bir litre süt ve bir paket vanilyayı ilave ederek karıştırmaya devam edelim. Bu sırada küçük bir kasede üç yemek kaşığı nişastanın üzerine yarım su bardağı sütü ekleyelim ve karıştırarak nişastayı çözdürelim. Kaynamakta olan pirinçlerin üzerine bir su bardağı toz şeker ve nişastalı sütü ilave edelim. Bu karışım koyulaşıncaya kadar ara ara karıştırarak pişirmeye devam edelim. Yaklaşık on dakika sonra sütlacımız istediğimiz kıvama gelecektir. Sütlacı servis edeceğimiz kaplara ilave edelim. Daha sonra sütlaçları fırına vermeden önce kaselerin yaklaşık yarısına gelecek şekilde su ekleyelim. Ardından sütlaçları fırının üst rafında yüz seksen derece pişmeye bırakalım. on dakika kadar oda sıcaklığında gelmelerine bekledikten sonra ayrı bir tepsiye aktaralım. Daha sonra sütlaçlarımızı dinlenmeleri için buzdolabına yerleştirelim. iki üç saat kadar buzdolabında dinlenen tatlımız servise hazır. Üzerine fındık, fıstık veya bademle dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.